Bugün ne yapıyoruz? Bugün komikler bir şeyler yapıyoruz köpeklerim. Bugün komik bir şeyler yapacağız. Bugün komik. Arkadaşlar bir gün yüz geçireceğiz sabahleyin. Ulan süpürge oldular. Anam, anam bisiklet oldular. Lan oğlum bu nasıl bir şey? Gel sana gel. Lan oğlum ya bu ne hiçbir şey ya? Allah Allah. Komik. Sana başlarım gücü. Halı. Lan beslenme olan olan beslenme ne oldu? Nasıl bir... Arkadaşlar bir sürü çağırayım. Söylesin gelmiyor ya. Sen ya. Senin telefonuna da sana bak. Sana radyo oynuyor. Eee seni kabul yapıyorum. Aa bu ne lan? Bu kabloya benzedim tabına. Gel işte. Kendinizden gelsin. Ya sen annem geldi ya. Ya oğlum sen çok değişiyorsunuz ya. Allah Allah bunu. Ne yapsam? Ha, duvar yapar. Duvar dedik de kalıp duvar oldu mu lan? Yok. Duvar dedik bu kadar duvar.